Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizinle akıllı AVM yapacağız. Eğer 15 aşarsa bizim AVM'deki kişi sayısımız, o zaman AVM'miz otomatik olarak kapanıyor. Daha fazla kişi istemiyoruz. Virüs sınırını aşar diyoruz. İsterseniz gelin ilk önce malzemeleri tanıyalım. Bir adet bilgisayarla Pinoo arasındaki bağlantıyı kurmak için bilgisayar bağlantı kablomuz. 4 adet modül kablomuz, modül bağlayıcı kablomuz. Bir adet Pinoo kartımız ve bir adet de LCD ekranımız. Bir adet bilgisayardan en sonunda bağımsız çalıştırmak için pilimiz. Bir adet servo motor modülümüz. Bir adet mesafe algılayıcı sensörümüz. Bir adet de LCD modül kartımız. Yani modülümüz. Bir adet de yine ışık sensörü modülümüz. Bir adet servo motorumuz. Bu kadar. Bir de yapım aşamasında, yani tasarım aşamasında biz böyle bir şey yaptık. Daha güzel olabilir mi? Tabii ki olabilir. Siz yapabilirsiniz. Biz burada kodlamayı ön plana çıkarmak için çok detaya girmedik. Yine yaptık güzel bir fazla şuralarda camlar var işte. Kartonların kesiminde ya da AVM'de cetvel. AVM'nin kapısı için abesman çubuğu ya da dil çubuğu da diyebiliriz. Kalem ve makas gerekli. Bir adet de silikonumuz. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Pinoo ile sensör kartlarımızın bağlantılarını yapalım. Ben ilk önce bunları takmak istedim. Burada GND, GND, VCC 5 volta gelecek şekilde. Buraya geliyor, GND buraya geliyor mu? Hemen bakalım şöyle. GND tamam 5 volt. Tamam arkadaşlar. Benimki böyle takılıyor. Siz de bu kısma dikkat edin. Yanlışlık olmasın. Önemli bir kısım. Sonra bir adet modül kablo bağlantımızı alıyoruz. Bunun rengine bakıyorum. Turuncu, kırmızı da olabilir. Turuncu da olabilir. Turuncu beyaz. Ben onu turuncu diyeceğim. Turuncu beyaz olan bir zaten bir tek on var. Ona takıyoruz pinimizden. Tamam.
Sonra ben mesafe algılayıcı sensörümüzün yapım aşamasını göstereyim hemen şöyle. O da mor yeşil 5 ya da 6 olabilir. Ben 6'ya takacağım. Hop. Bu da turuncuymuş. Yine bir modül kablomda, yani ışık sensörü. Bunu da 8'e takacağım ben. 8 tamamdır. Son bir adet mor modül kablomuz kaldı. Bunu da bir adet servo motor modülümüze bağladık. Bu da mormuş. Zaten en çok olan renk. Moru da 3'e bağladım ben mesela. Sonra servo motorumuzun da bağlantılarını yapalım istiyorum ben. Şöyle. Bunu da servo motor modülümüzü alıyoruz. Ve yine toprak GND kırmızı 5 volt, sarı da D0'a gelecek şekilde takıyoruz. Evet arkadaşlar, benimki oldu. Ben çektim. İsterseniz gelin bilgisayarla diğer kablolarımızın, yani pinomuzun bağlantılarını yapalım. Şu ucunu pinomuza takıyoruz. Taktım ben. İsterseniz gelin kodları yazmaya başlayalım. Ben bir eksiğim var mı diye bir kontrol edeceğim. Siz de bu kısmı atlamayın bence. Sensörü, ışık sensörü doğru. LCD'mize baktım, yanıyor. Hem de 10, 10'a bağlı, doğru. Mor, mora bağlı, 3'e bağlıymış. Servo motorumuz. Bu da mor, yeşil, doğru, 5'e takılı. O zaman hadi kodları yazmaya başlayalım. Ve gelin bağlantılarımızı yapalım Pinoo ile ilgili. Ben bunu yaptım ama şimdi bağlanma, seri port, COM6 seçili. Kontrol edelim. Seri port COM6 ve önceki weblerin gibi önceki projelerin kalıntılarını yüklememesi için buraya aygıt yazılımı güncellemesi yapıyoruz. Bekliyoruz.
Yükleme bitti dediğinde kapatabiliriz. Zaten robotlarda Arduino bölümünde yeşil, Pinoo bölümünde yeşil olacaktır. Şimdi isterseniz kartlara bakalım. Bağlantılar. Kartlardan Arduino Nano seçili olacak. Uzantılardan bende hem Pinoo hem Arduino olmaz. Benden sadece Pinoo seçili olmalı. Ben şimdi seçtim doğru. Lisandan Türkçe zaten o yer. Yardımda yardım almak için devam edelim. Robotlardan Pinoo. İlk önce biz değer ışık, aman çok özür dilerim. Işık sensörümüzün değer okuması için bunları bir kontrol edelim. İlk önce olaylardan yeşil bayrağı tıklandığında kontrolden bunu sürekli tekrarlamasını istediğim için sürekli tekrarla. Sonra biz ona pandamıza ya da artık hangi kullanırsanız ben pandayı seçtim. Merhaba de alıyoruz görünümden. Merhaba değerinin içine robotlardan, bu merhaba değerimizi ekledikten sonra robotlardan neyi alıyoruz? Tabii ki de ışık sensörü değer oku. Pinoo 7 diyor. Ben kaça takmışım? Işık sensörüm bu. Bakayım hemen. Kaça takmışım? 8'e takmışım. Burada 7. Hemen o üçgen şeyden değiştiriyoruz. Pinoo 8 yaptım. Sonra bu kodumuz bitti. Bunu bir kontrol edelim istedim. Yeşil bayrağı tıklandığında. Işık sensörümüze ben farklı kodlar okudum. Elimi yaptım, gölge oldu, kodu düştü. Elimi açtım, gölge çok fazla olmaya başladı. Şimdi 800'lerde. Bunu yaptım 100'lerde. Evet, bunu kontrol etmiş bulunuyoruz. Bu kodu isterseniz kenara saklayabilirsiniz. Ben şöyle kenara koydum. Mesafe sensörünü de kontrol edelim istiyorum ben. Sonra projenin ortasını şey yapma. Ben bunu kontrol ettim. Doğru. Çalışıyor. Attım. Yine çok benzer bir kod. Yeşil bayrak tıklandığında kontrol sürekli tekrarla. Merhaba de. 2 saniye de var ama biz merhaba de'yi alıyoruz. Sonra buradan robotlardan biz neyi okutacağız? Mesafe sensörünü buluyorum. Birazcık aşağı inmemiz gerekiyor. Pinoo, buradan Pinoo mesafe sensörü oku pin kodumuzu alıyoruz. Merhaba deyin içine attık. Ben bunu kaça takmışım? Kodumu hemen alıyorum. 5'te takmışım. Burada da 5 gösteriyor. Ben bir şey yapmamışım. Benim bir şey yapmam gerek yok. Bakayım hemen bunu kontrol edeyim. Bir şey olmuş mu? 0 gösteriyor şu an.
Şu an bir sürü alan var o duvara kadar. Şimdi ben yaptım 0, birazcık 1, 2'lerde gösteriyor. Açtım, çok 161.000 gösterdi. Şimdi 0, şimdi 4000. Evet arkadaşlar, mesafe sensörümüz de çalışıyor demektir. Bunu da isterseniz kenara koyun, ben atmayı tercih ediyorum. Alan kaplamasın. Sonra Pinoo adını ben de unuttum. Pinoo altlarda Pinoo LCD hazırla adres kodumuzu alıyoruz. Onun üstüne biz bunları nerede yapıyoruz? Pinoo program, ama biz şimdi yeşil bayrağı alanında ekleyelim. En son Pinoo programı ekleriz. Onu da değiştirebiliyoruz zaten. Sonra biraz da altta yazıyor. Yine bulmam gerekiyor. LCD yazdır kodumuzu alıyoruz sonra. LC yazdır. Satırı kaç yapalım? Satır burada satır 1 ve satır 2 vardır. LCD'mizde, LCD'mizde. Ben satır 1'e ne yazdım? Merhaba dünyayı siliyorum. Bunun yerine buraya AVM kişi sayısı yazıyoruz. A hemen yazalım. Sa Y. Bu arada küçük harfle. Çünkü büyük i de yok İngilizce'de sayısı. Bitti. Sonra LCR yazdır. Kolon 2 seçiyoruz. Bu sefer ikinci satırımıza yazdıracağız. Bunda bir sürü satır var. Bu sefer de merhaba dünya. İşte burada veri bloktan bir değişken oluştur. Ben değişken ismini kişi sayısı koyacağım. Kişi sayısı koydum. Tamam dedim buradan. Kişi sayısı 0 olsun. 1 arttır. Değişkenini göster. Değişken gizle gibi kodlar çıktı burada. İlk önce ben kontrolden sürekli tekrarlaya alıyorum <laughs> kontrolden. Sonra içine bizim yapmak istediğimiz hemen şöyle fiziksel göstereyim. Mesafe algılama sensörümüzün bir giriştekileri görüp bir sayımızı bir arttırmasını istiyoruz. O yüzden eğer ise kodumuzu alıyoruz. Eğer ise mesela 15'ten küçük ise diyelim kodumuz. Burada bir yere 15 yazdım.
Ve robotlardan mesafe sensörü değer kodumuzu alıyoruz. Ben hemen mesafe sensörü değer oku mesafe sensörü oku pin Pinoo 5 diyor. Ben Pinoo mesafe sensörümü kaça takmışım, hemen bakayım. 5'e takmışım. Burada da 5 diyor. O zaman doğru. Eğer Pinoo mesafe sensörü oku pin Pinoo 5 ondan küçük ise ne yapacak? Kişi sayısını 1 arttıracak. 1 arttır. Sonra bizim birazcık beklemesini istiyoruz. Kontrolden bir saniye bir saniye koyabilirsiniz ama ben biraz daha bekletmek istiyorum. 2 yaptım onu. 2 saniye bekle. Sonra yine eğer bu sefer de ışık sensörümüz için yapıyoruz. Eğer ise değilse, eğer ise değilse almıyoruz bu sefer. Eğer sadece eğer ise. İşlemlerden küçülttür kocaman. Küçülttür. 300'den mesela diyeyim. Bunu ışık için dedim. Işık şeyimiz 300 dedim. Karşı tarafa da yani birinci tarafa da ne yazıyorum? Ne? Robotlardan Pinoo ışık sensörü değer oku pin Pinoo 7. Pin A, Pinoo 7. Bunu ben Pinoo 7 yerine bakayım 7'ye mi takmışım ilk önce? Kontrol edeceğim bir dakika. Pinoo 7 diyor. Ben ışık sensörümü Pinoo 7'ye mi takmışım? Bakayım 8'e takmışım ben. Hemen değiştiriyorum 8 olarak. 8. Sonra eğer ışığa yani ışığın değeri düşerse, yani biri oraya diyelim ki elini çıkarken uzatacaklar oraya. O oradan da sensör anlayacak ki bir kişiyi diyor. Bizim bir kişiyi itmemiz için veri bloktan yine attığımız kişi sayısı kodlarından bir arttır diyoruz ama biz bir arttırırsa bir fazlalaştırmış olur. Eksi bir arttır diyoruz. Böylece bir tane çıkaracağız. Çünkü çıkarma kodu yok. Eksi bir arttır dedim ben. Onu da hemen kodumuzun aşağısına koyuyoruz. Sonra buradan yine aynı şekilde 2 saniye bekleyi koyuyoruz kontrolden. 1 saniye de. Ben aynı sürede beklesin diye oraya da 2 koydum. Evet. Şimdi LCR, LCD yazma kodlarımızı çalıştırmak için robotlardan, bir dakika, benim bir fazla kodum varmış. Pinoo LCD LCD yazdır. Kodumu atıyorum. O fazlalıkmış. Diğer gerek yok. Hop.
Sonra LCD yazdır kodlarımızı alacağız. Robotlar. Buradan aşağılarda çık. Aşağılarda mesela şuradan şuradan birazcık araştırma sonunda bulabiliriz. Buldum. Pinoo LCR yazdır. Kodumuzu alıyoruz. Bir dakika. Hop. Ben bulamadım bu arada. O yüzden kopyasını aldım şuradan. Bunu hemen şurada kişi sayısı, yani turuncu kodumuzun altına ekledik. Satır 2 olacak. Ve AVM kişi sayısı yazıyor burada. Ben ona AVM kişi sayısını siliyorum. Hemen veri bloktan kişi sayısı değişkenini alıyorum. Kişi sayısı. Hop. O da bitti. Şimdi yine robotlardan ya da kopyasını da çıkartabilirsiniz. Ben kopyasını çıkartacağım. Pinoo LCR yazdır adres kodumuzu aldık. Bunu da yine hiç değişiklik <laughs> yapmadan direkt turuncunun altına koyduk. Yani kişi sayısı 0, 1 eksi 1 arttır. Kodumuzun altına koyduk. Kontrolden eğer ise değil sağlıyoruz bu sefer. Hemen 2 saniye beklenin altına, çok özür dilerim, oraya değil. 2 tane eğer isenin içine eğer ise olmaz. Hemen 2 saniyenin altındaki süre tekrarın altındaki şeye ekliyoruz. Sonra buradan, pardon, işlemlerden küçüktürü ekliyoruz. 15'ten küçükse diyeceğim ben. Siz istediğiniz sayıyı kullanabilirsiniz. Yeter ki mantıklı bir sayı olsun. Mesela 80 yaparsanız bu AVM'ye 80 kişi sığamayacak. Olmaz. Ben buraya 15 yazdım. Mesela. Bu benim için uygun. Sonra oradan veri bloktan kişi sayısı değişkenimizi alıyoruz. Buraya dikkat karıştırmayalım. Kişi sayısı eşittir 15'ten küçükse ne yapsın? Servo motorumuz 90 derece dönsün. Yani kapı açılsın. Ama eğer 15'ten büyükse daha fazla giremez. Yani 0 derece olsun. Bunu test etmemiz lazım. O yüzden servo motoru test edeceğiz burada. Robotlardan. Bunun uzun yol da var. Kontrolden uzun yol da yapabilirsin ama ben kısa yol yapacağım. Buradan servo motor pinoo kodumuzu alacağız. Altlarda o da yine motor.
Servo motor çalıştır. Pin kodumuzu alıyoruz. Ben kaça takmışım servo motorumuz? 3'e takmışım. Burada kaç diyor? Pinoo 1 diyor. Ben bunu 3 yapıyorum. Pinoo 3. Pinoo 3 dedim. Şimdi açı 0 olsun. Yine bunun bir kopyasını çıkartayım ben. Kısa yol yapayım. Kopyasını çıkart. Yine 3. Hiç oynamıyorum ama bunu da 90 yapıyorum. Yani böyle. Buna tıkladım. Burada ben uygulamalı göstereceğim. Diyelim ki şunu şöyle yaptık. Hop. Burası birazcık zor. Şunu şöyle taksak. 90 derece böyle. Şurada değil, abes tankımızı koyduk. Demek ki bu kod sol elimle de pek kullanamıyorum. Sıfıra basarsam buraya geliyor. Yani 90'a basarsam böyle geliyor. 90 bu taraf oluyor. Bunu bir yere not da edebiliriz. Buradan 0 açıktı. 90 kapalıydı. O yüzden ilk önce 0 koyuyorum. Açık olacak benim ilk girdiğimde abim. Sonradan kalabalığı açacak. 90 olacak. Yani kapanacak o maksimum 15 kişi. Mesela bu büyük AVM'lerde, yani gerçek hayattaki AVM'lerde bilmem ki 1000 olabilir. O kadar çok büyük AVM'lerde 100. Yani küçük AVM. Evet. Bunu yeşil bayrağı tıklandığında baştan alıyoruz. Bunun yerine robotlardan Pinoo programı alıyoruz. Pinoo programı ekledik. Yapmamız gereken son bir değişiklik var. Kişi sayısını buradan veri bloktan kişi sayısı 0 olsun alıyorum. Sürekli tekrarlanan üstüne Pinoo LCR LCD yazdır kodumuzun da tam altına koyuyorum. 0 olacak. Pinoo programı koymuştum. Üstüne sağ tık Arduino yükle diyorum. Arduino yükle dedim. Evet, yüklememiz bitti. Ben önceden yüklemiştim, kontrol yaptım sizinle beraber. Şimdi buradan bağımsız bir şekilde kullanabileceğiz pilimiz aracılığıyla. Tamamen bağlantısı bir şekilde şey yaptım. Kopardım bağlantımı. Kabloya da gerek kalmadı zaten artık. Seni kenara alalım. Ve şimdi tasarımla Pinoo devrelerimi birleştireceğim. Bilgisayarımı şöyle kenara çektim. Mouse'umu koydum. Bu biraz daha tasarım. Evet diyor. Silikonumuz şurada zaten hazırda bizim. Aldım bunu böyle.
Şöyle donmuş. Servo motorumuzu yapıştırıyoruz buraya. Şöyle gelecek şekilde. Ben silikonu sıktım. Çok da sıkmayalım. Çünkü devrelerimiz zarar verebiliyor. Bunu koydum. Koydum buraya. Bunun donmasını bekliyorum. Bırakmıyorum hemen. Bir süreden sonra kendi haline bırakabiliriz. Şimdi zil çubuğumuzu servo motorumuza, yani <laughs> kapımızı servo motorumuza monte edebiliriz. Ben şöyle yapıştırdım. Ben birazcık fazla silikon sıktım. Siz çok sıkmayın, tavsiye ederim. Evet, bunun olmasını bekliyoruz bir yandan da. Şunu kontrol edeyim. Pilimizi takıyoruz. Bunu yine ben unutmuşum. Bu da şeysiz bağlanmamızı sağlayacak. Kendiliğinden de kontrol etti zaten. Kişi sayımız arttı. Bekliyorum. Bir arttırdım. Bundan şimdi bunu bu şekilde yapıştırdım. Yani yapıştıracağım. Ve projemin çalışması için pilimize, şu gördüğünüz pil takmamız gerekiyor. Onu da takıyorum zaten. Taktım. Buradan 10 zaten açıldı otomatik olarak. Sonra ben buradan parmağımı insan sayıyorum, girdim. Şöyle şuna tutayım birazcık böyle. Girdim. Kaç oldu? 10, 11 kişi olmuş. Bir bir artıyor. Sonra diyelim ki ben buradan çıkıyorum. 15 kişi oldu ve otomatik olarak kapanıyor. Artık kimse giremez buraya. Sadece çıkanlar olabilir. Buradan çıkan herkes elini buraya koyuyor ve artıyor. Buradan eksiliyor. Ben projemi yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Bence çok güzel bir proje oldu. Akıllı alışveriş merkezi projemiz bu aralar Covid-19 hastalığı sebebiyle bence yararlı bir proje.
Belli bir seviye insandan sonra insanların girip virüs sınırını aşmaması için önemli bir proje oldu bence. Bunun günlük hayatta yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. Daha güzeli de yapılabilir. Ben tasarımda çok öyle aman aman yapmadım. Çünkü uzun tutmak istemedim videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. İyi günler diliyorum. Ben Enes Bakkal.